Hey babes, bugünkü videomuzun konusu hostes olmak. Da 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 da. Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Biliyorsunuz ki ben zaten normal hayatımda kabin memuruyum. Hostesim. Hostesim. Şimdi bu meslekle alakalı merak ettiğiniz şeyler var. Çok kısa bir video olacak ama çok açıklayıcı bir video yapacağım sizler için. Aslında yıllar önce ben bir tane video koymuştum. Onu tekrardan izleyebilirsiniz. Eğer ki izlemediyseniz bu da ekstra olarak bilgi olsun. Şey hostes olmak. Aslında biliyorum birçoğunuz hostes nasıl olunacağı hakkında bilgi almak istiyor. İlk olarak hostes olmak. Kaç yaşına kadar hostes olabilirim? Öncelikle sen eğer ki hostes olmak istiyorsan 18 yaşını geçmen gerekiyor. 18 yaşını geçtikten sonra şirketlere başvurabilirsin. Türkiye'de birçok havayolu şirketi vardır ve sen bu havayolu şirketlerine başvurarak oralarda bir şirkete girip orada hosteslik yapabilirsin. Benim yaptığım gibi ben de Türkiye'de bir havayolu şirketiyle çalışıyorum. 18 yaşından sonra başvurabilirsin. Başvuruyu nereden yapabilirsin? Kariyer.net'ten yapabilirsin ya da kendi sitelerinden açıyorlar genelde havayolu şirketleri. Oralardan da başvurabilirsin. Peki kaç yaşına kadar hostes olabilirim? Bu da emekli olana kadardır. Sen emekliliğin bitene kadar hosteslik yapabilirsin. Kimse sana gelip de sen 30 yaşına geldin artık bu mesleği bırakıyorsun demez. Ne zaman ki bırakmak istersen o zaman bırakabilirsin. Üniversite mezunu olmalı mıyım? Ben hostes olabilmek için lise mezunu da kabul ediyorlar. Bu arada hostesler lise mezunu olarak da geçiyor şu anda. Belirli kriterleri karşıladığın sürece, ama eğer ki üniversite mezunu olursan tabii ki de avantajlı oluyorsun ve öne geçiyorsun. Hosteslerin dil bilmesi gerekiyor. İngilizcenin iyi olması gerekiyor. Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi de budur. Sen işte dil biliyor musun? Hostes oldun. Evet, ben İngilizce ve Almanca biliyorum. Senin dilinin iyi olması gerekiyor. Dil yetinin gelişmiş olması gerekiyor. İnsanlarla iletişim yetinin gelişmiş olması gerekiyor. Eğer ki sen atıyorum işte diksiyonun güzelse ve diksiyonun güzel bir şekilde konuşurken insanlarla iletişimin iyiyse bu demektir ki mülakat döneminde öne çıkacaksın diğer arkadaşlarına göre. Ve mülakat nedir? Mülakat aslında bizim bütün iş yerleri görüşmelerimizdir. Eğer ki sen bir iş yerinde oraya girip orada çalışmak istiyorsan önce mülakata gidersin ve bu da hosteslik için de geçerlidir. Hostesliğin de mülakatları vardır ve iş, bu meslek çok zor olduğu için mülakatlar da diğer mesleklere nazaran daha zordur. Atıyorum işte sen odaya girersin, mülakatlar nasıl gerçekleşir? Biraz da bunun hakkında konuşalım. Ben mesela mülakata girerken ne giydim? Mülakatlara giderken normal hosteslerin giydiği beyaz gömlek ve aynı şekilde kalem etek giymen tabii ki de tavsiyedir. Aynı şekilde atıyorum işte bazı şirketler şeyi de seviyor. Pantolon da giyebilirsin, aynı şekilde gömlek de giyebilirsin. Kısacası formal olman gerekiyor. Gittiğin yerin çalışacağın şirket olduğunu unutmaman gerekiyor. Sen oraya iş yapmak için ve işin için gidiyorsun. Kariyerini geliştirmek için gidiyorsun. O yüzden şöyle düşünün. Ben şunu söylemeyi çok severim ve aynı şekilde şunu öğrenmiştim bir yerden. Sen bir iş görüşmesine gittiğinde aslında bir arkadaşınla görüşüyormuş gibi davranıp o arkadaşını tanımıyormuş gibi davranıp sadece kariyerinle alakalı hayatındaki akademik noktaları açıklaman gerekiyor.
Atıyorum işte sana geliyor ve diyecek ki sana, kendini tanıtır mısın? Merhabalar, ben Selin, ben 26 yaşındayım. Akdeniz Üniversitesi Alman Dili Edebiyatı mezunuyum. Alman Dili okudum. Daha öncesinde de üniversiteden önce lise okudum falan filan falan filan işte. Kısacası yani kendini iyi bir şekilde tanıtman gerekiyor ki insanlar o anda senin kim olduğunu öğrenebilsin. Mülakatlarda heyecanlanırsın. Olabilir, heyecanlanabilirsin. Gitmeden önce mülakata böyle bir şey oluştur. Bir tane taslak oluştur. Kendinle alakalı, kendini tanıtabilecek bir taslak. Kendini iyi tanımak önemli bu noktada. İş mülakatlarında kendini profesyonel açıdan ne kadar tanıdığına bakarlar aslında. Senin tanıdığın kadarıyla seni gözlemlemeye çalışırlar. Senin söylediğin şeylerle senin davranışların, senin psikolojik olarak hareketlerin uyuşuyor mu? Olay budur aslında. Evet, neden hostes olmak istiyorsun diye bir soru gelir size bu arada mülakatlarda. Genelde bütün mülakatların favori fix sorusudur bu. Neden hostes olmak istiyorsun? Bu aslında çok basittir. Herkesin bir mesleği istemek için sebebi vardır. Ben hostes olmak istiyorum çünkü kendimi kariyer açısından geliştirebileceğim, aynı şekilde kendimi özgür hissederken kültürel açıdan da geliştirebilecek bir meslek istiyorum. Bu meslek benim için çok uygun. Ben bu mesleğe çok uygun olduğumu düşünüyorum. Esnek çalışma saatlerine uyum sağlayabilecek bir kişiyim. Bütün sorumluluklarımın altından kalkabilecek bir kişi olduğumu düşündüğüm için bu mesleğin de bana uyduğunu düşünüyorum. Her ne kadar yorulursam yorulayım, profesyonel iş hayatımı kendi hayatıma karıştırmadığım için ve aynı şekilde keyif alacağım bir iş ve meslek olduğu için yorgunluğumun bana aslında güzel geleceğini düşündüğüm için bu mesleği istiyorum. Bu meslek benim için gerçekten küçüklükten beri hayalim ya da atıyorum küçüklükten beri hayalin olmasına da gerek yok. Gerçekten yapmayı düşündüğüm, gerçekten yapmayı istediğim, gerçekten beni mutlu edecek meslek olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde çalışırken kendi şirketimi ve kendimi de bu noktada düşününce kendimi çok uygun bir aday olarak görüyorum bu şirkete gibi. Hani ben şu an sadece size örnek veriyorum bu arada. Hani istediğiniz şekilde konuşabilirsiniz. Bu aslında size böyle bir mülakatlara hazırlık ve aynı şekilde hostesliği tanıma videosu olsun gibi bir şey olsun. Hızlı bir video oluyor zaten. Birazdan dışarı yemeğe gideceğim. Şu anda ben bu arada kabin memuru olarak şeye geldim, Göcek'e geldim. Hostesim yani şu anda. <laughs> Yarın benim uçuşum var İngiltere'ye. Öncesinde de sizlere böyle küçük bir video çekeyim ve akşam yemeğe çıkacağım işte arkadaşlarımla birazdan. Onun öncesinde bu videoyu bitireyim, size atayım ki hani sizin de işinize yarasın diye aşkım çekiyorum. Evet, İngilizcenin olması gerektiğini biliyorsun. Sana İngilizce sorular da sorabilirler bu arada mülakatlarda. Gelecek diyecek ki sana, işte kendini İngilizce olarak açıklayabilir misin? Hey, I'm Selin. I'm 26 years old and I have graduated from Akdeniz University, Germanistic. My first language is Turkish, but I can speak also English and German. Just giving you some example. I wanted to be a flight attendant, so that's why I came here. I wanted to see you and I wanted to just show you that I am very, very enthusiastic about that job description and I want to stay there as long as you love me <laughs> falan filan.
Şaka yapıyorum bu arada, artık hani konuyu değiştirebiliriz. Kısacası kendi İngilizce olarak tanıtabilmen gerekiyor. Kendi İngilizce olarak neler sevdiğinden, neler hoşlandığını. My hobbies are like an example, I like to create videos in social media. So you can see my social media. And also I like writing, I like skiing. I actually like summer camping and that kind of stuff. Kısacası kendini İngilizce tanıtabilmen gerekiyor mülakatlarda. İngilizce sorular yöneltiyorlar sana. Mesela daha önceki işinde, daha önceki iş yerlerinde yaşadığın olayları soruyor sana İngilizce olarak. Bunlara da cevap verebilmen gerekiyor. Hostesler her ülkeye uçarlar mı? Evet, uçuyoruz. Yani şöyle söyleyeyim size, her ülkeye uçan şirketler vardır. Bazı şirketler daha uzun uçuşlar yapar, bazı şirketler daha kısa uçuşlar yapar. Ben mesela şu zamana kadar en uzun kaldığım yer biliyorsunuz ki Hindistan zaten. Daha farklı yerlere de sürekli uçuyorum. İngiltere'ye, Rusya'ya, Hindistan'a, aklıma gelmeyen yerlere uçuyorum sürekli. Çok farklı farklı noktalara gidiyorum. Evet, aslında havayolu şirketleri çok farklı farklı destinasyonlara uçuşlar yaparlar. Ama bütün havayolu şirketleri aynı uçuşları yapmazlar. Atıyorum sen A şirketinde Japonya'ya gidebilirken B şirketinde Japonya'ya değil de Rusya'ya gidersin gibi gibi oluyor bu olaylar. Çalıştığın şirkete göre gittiğin yerler değişir. Çalıştığın şirkete göre yaptığın yatılar değişir. A şirketinde Dubai'de bir gece kalabilirken B şirketinde atıyorum sana Rusya'da 5 gece kalırsın. Aslında bu senin çalıştığın şirketle alakalıdır. Girmek istediğin şirkete o yüzden daha öncesinde iyi değerlendirmen gerekiyor. Ve bu yorucu bir meslek mi? Evet, çok yorucu bir meslek. Düşün, ben şu anda 9 günlüğüne şu anda Muğla'ya geldim. 9 gün boyunca Muğla'dan uçuş yapıyorum. Evet, tabii ki de dinleniyorum, dinlenecek vaktim var, uçuşlarımı yapıyorum. Benim için çok eğlenceli ve çok keyifli geçiyor. Ama bir noktada çok da yorucu bir meslek. Sen uçuşunu gittiğin zaman 16 saat, 17 saat gerçekten dünyadan uzaklaşıyorsun. Farklı bir evrene dönüyorsun. İngiltere'ye uçuşum mesela dün ben 16 saat İngiltere'ye gittim ve geldim Türkiye'ye. Bu noktada şöyle düşün, ben dün Türkiye'de <laughs> değildim, dün İngiltere'de de değildim, ben aslında havadaydım. Ben nerede olduğumu da bilmiyordum. Bir noktada güzel bir deneyim aslında, farklı şeyler kazanıyorsun ama yorucu mu dersen tabii ki de çok yorucu bir meslek. Ve ayaklarının ağrısı mı diyeyim, belinin ağrısı mı diyeyim, psikolojik olarak böyle yorgunluk mu diyeyim, uyku <laughs> problemleri mi diyeyim, tabii ki de yaşayabilirsin bu meslekte. Çok normal ama herkes yaşıyor bu tarz şeyleri. Farklı mesleklerinde farklı şeyler oluyor, dertleri oluyor. Yani ama bu mesleğinde genel olarak fiziksel dertler aslında dertlerimiz <laughs> oluyor. Evet, son soru. Hostesler sadece pilotlarla mı evleniyorlar? Ben böyle bir şey görmedim. Hayır, sadece pilotlarla evlenmiyorlar tabii ki de. Sadece hostesler ve pilotlar birbirlerini tabii ki de iş konusunda ve çalışma hayatı şekli bakımından çok daha iyi anlayabiliyor. Meslektaş oldukları için de Daha <laughs> işte evlenmek kolay oluyor, geliyor olabilir onlara. O yüzden de evleniyor olabilirler. Ama sadece hostesler, işte pilotlarla, doktorlar, hemşirelerle evleniyor diye bir şey yok biliyorsunuz zaten. İsteyen istediğiyle evlenir, öyle bir durum yok. Ama genel olarak böyle bir bakış açısı vardır mesela hostesler pilotlarla evlenir diye. Evlenen de var etrafımda. Çok da mutlu hayatları olan insanlar var tabii ki de. Ne kadar güzel onlar için. Ama dediğim gibi işte öyle bir kaide yok. Kesinlikle hostes sen pilotla evlenmek zorunda değilsin. Öyle bir şey yok. Ve evet, yalnız bir meslek. Bu mesleği yapacaksan yalnız kalmayı kabullenmen gerekiyor. Ben mesela şu anda odamda bir gündür yalnızım. <laughs> Tabii ki de arkadaşlarım da oluyor. Ekip arkadaşlarım oluyor. Beraber buraya geldiğim arkadaşlarımla oturuyorum, dışarı çıkıyorum. Ama ister istemez yalnızlık da senin hayatının bir parçası haline geliyor. Diğer meslekler kadar çok rahat bir meslek yaptığını düşünmemen gerekiyor. Kısacası bu meslek senin hayatının bir parçası olduğu için diğer insanlar gibi, ofis çalışanları gibi çok rahat, çok böyle sadece mental açıdan yorulduğun bir meslek yapmıyorsun. Bu yüzden bu videoyu iyi değerlendirmeni istiyorum. Bu videoda gördüğün şeyler, ekstra olarak sormak istediğin şeyleri bu videonun altına da yazabilirsin. Çok kısa ve çok aydınlatıcı bir video yapmaya çalıştım aslında. Videonun altına yazdığın yorumlara bir sonraki videomuzda da tekrardan soru olarak ben sizlere <laughs> açıklamasını yaparım. Sorularını yaz, yorumlarını yaz lütfen ama lütfen beni YouTube kanalımdan takip et. YouTube kanalına yeni yeni odaklanmaya başlıyorum. TikTok ve Instagram'dan da istersen beni takip edebilirsin. Videosunu da çektiğime göre ben artık yemeğe gidiyorum. Sizleri çok seviyorum. Bye babes.